Merhaba, ben Akif Emir Karataş. Freelance grafik tasarımcı olarak home office çalışıyorum. Bugün size kendi çalışma setup'ımı göstermek istiyorum. Bu masa aslında günümün büyük bir kısmını geçirdiğim yer. Kullandığım ekipmanları seçerken hem fiyat performansa hem de bana gerçekten fayda sağlayıp sağlamadığına dikkat ettim. Şimdi isterseniz detaylara geçelim. Monitör olarak Onvo'nun yirmi yedi inç ekranını kullanıyorum. iki K çözünürlüklü bir monitör, bu yüzden hem görüntüler daha net hem de çalışma alanım daha geniş. Fiyat performans olarak tercih ettim. Verdiğim paraya göre gerçekten iyi özelliklere sahip. Renk doğruluğu gayet başarılı. Ekranı yukarı aşağı hareket ettirebiliyorum. Sağa sola dönebiliyor. Hatta yataydan dikey moda çevirmek bile mümkün. Bu esneklik benim için büyük avantaj. Çünkü projeye göre ekranı konumlandırabiliyorum. Monitörümün görüntüsünü ise Monster bilgisayarımdan alıyorum. En yüksek kaliteyi alabilmek için Display to Type-C kablo kullanıyorum. Bu sayede ekrandaki görüntü daha net ve stabil geliyor. Özetle fiyatına göre özellikleri tatmin edici. Benim işimi fazlasıyla görüyor. Bilgisayarım Monster Tulpar T altı V üç nokta bir modeli. İçinde on üçüncü nesil Intel i yedi işlemci var. otuz iki gigabayt RAM sayesinde aynı anda birden fazla programı rahatlıkla çalıştırabiliyorum. bir terabayt S S D depolama alanı var. Dosyaları açmak, kaydetmek ve taşımak gerçekten çok hızlı oluyor. Ekran kartı olarak R T X dört bin altmış kullanıyor. Bu sayede hem grafik tasarım hem de video düzenleme işlerinde performansı gayet güçlü. Photoshop, Illustrator, Premiere ve After Effects gibi programları aynı anda açabiliyorum. Render alırken bile performans kaybı yaşamıyorum. Bu bilgisayarı Monster mağazasından altmış bin T L'ye on iki ay sıfır faiz avantajıyla almıştım. Donanımlarına göre bana çok mantıklı gelmişti o zaman. Neden masaüstü değil de laptop tercih ettiğimi soranlar oluyor. Ben freelance bir grafik tasarımcıyım ve sürekli seyahat etme durumum var. Şu an Yalova'da yaşıyorum ama Bursa'daki müşterilerim için de çekim yapmam gerekebiliyor. Bazen İstanbul'a gidiyorum, bazen ailemi görmek için Düzce'ye gidiyorum. İşimin güzel yanı olan mobilite laptopla mümkün hale geliyor. O yüzden bu setup benim için ideal oldu. Çoğu zaman sırtımda koca bir canavar taşıyorum diyebilirim. Klavye olarak Rampage mekanik klavye kullanıyorum. Mekanik olduğu için tuşların basma hissi gayet net ve bu benim hoşuma gidiyor. R G B ışıkları var. Özellikle akşam çalışırken masaya güzel bir hava katıyor. Hem motivasyon veriyor hem de ortamı daha estetik hale getiriyor. Mouse olarak Logitech kullanıyorum. Hassasiyet seviyesi gayet iyi. Özellikle tasarımda ince detaylara girerken işimi kolaylaştırıyor. Genel olarak ikisi de uzun saatler çalışırken beni rahat ettiriyor. Sade görünen bir setup'ım var ama bu küçük detaylar işimi fazlasıyla kolaylaştırıyor. İnternet tarafında TürkNet Fiber kullanıyorum. Modem ve fiber dönüştürücünün üzerinde Türk Telekom yazıyor ama servis sağlayıcım TürkNet. Dosya gönderip alırken hız benim için çok önemli. Özellikle büyük boyutlu video ya da tasarım dosyalarında vakit kaybetmek istemiyorum. Fiber sayesinde yüklemelerim çok daha hızlı oluyor. Ayrıca bağlantının stabil olması güven veriyor.
İş tesliminde sorun yaşamıyorum. Kısacası internet görünmeyen bir detay gibi ama aslında işimin en kritik parçalarından biri. Masamda sadece teknolojik cihazlar yok. Sevgilimle olan bir fotoğrafımız da her zaman masamda duruyor. Çalışırken gözüm takıldığında bana motivasyon veriyor. Uzun vaatler bilgisayar başında olunca böyle küçük detaylar insanın ruhuna iyi geliyor. Benim için setup sadece bilgisayar ve ekipmanlardan ibaret değil, aynı zamanda beni mutlu eden şeylerin de bir parçası. Bu yüzden çalışma ortamıma mutlaka kişisel bir dokunuş katmaya özen gösteriyorum. Burası günümün büyük bir kısmını geçirdiğim alan. Hem rahat hem de düzenli olmasına dikkat ediyorum. Çünkü ortam ne kadar düzenli olursa ben de o kadar verimli olabiliyorum. Uzun süre bilgisayar başında olduğum için ergonomi benim için önemli. Masanın genişliği, monitörün konumu, ışıkların yerleşimi hepsi çalışmamı kolaylaştırıyor. Ayrıca loş ışıkta R G B klavyemle çalışmak bana ayrı bir motivasyon veriyor. Kısacası burası benim ofisim ama aynı zamanda bana ilham veren kişisel bir alan. Benim çalışma setup'ım bu şekilde. Umarım size de fikir vermiştir. Belki yeni bir ekipman almayı düşünüyorsanız size yol gösterebilir. Sizin de bana önerebileceğiniz ekipmanlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.